Arkadaşlar merhabalar, ben Ümit Dinçer. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir ürün incelemesiyle tekrardan birlikteyiz. Bu seferki konuğumuz yine Monster Notebook'un Pusat serisinden olan Ghost Pro ismini verdiği profesyonel wireless oyuncu faresi. Bakalım bu oyuncu faresi bize e-spor'da veya Counter Strike'da neler vaat ediyor? Gelin hep birlikte göz atalım. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, günümüzde artık mouse'lar bile çok değişiklik göstermeye başladı. Sizlerin de bildiği üzere artık e-spor dünyasında klavye ve fare olmazsa olmazımız ve tabii ki kullandığınız mousepad'tir ve kullandığınız özel skatezler de olabilir. Size oyunda zafere ulaşmanız gereken en önemli anahtarlardan birisi aslında bunlar. Ve bu yüzden de bugün sizlerle birlikte bu aralar oldukça iddialı bir ürün olduğu nitelendirilen Ghost Pro isimli wireless fareden sizlere bahsedeceğim arkadaşlar ve inceleyeceğiz. Bu ürünün arkadaşlar hem e-spor için tam biçilmiş bir kaftan olan, e-spor oyuncuları için tasarlanan bir mouse. Ve bu mouse arkadaşlar aynı zamanda kendi alanında neredeyse tek olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü bu haliyle, yani hem içerisindeki şarjla, bataryayla olmak üzere tam tamına 54 gram ağırlığında arkadaşlar. 54 gram, yani kuş tüyü kadar hafif olan bir fareden bahsediyoruz. Bu fare o kadar hafif ki gerçekten sanki elinizde hiç yokmuşçasına yokmuş gibi hissediyorsunuz. Sanki bu ürün elinizde adeta yok. Çok hafif. Yani artık benim bugüne kadar incelediğim en hafif ürünlerden birisi bu arkadaşlar. Yani gerçekten kendi alanında tek olduğunu iddia edebilirim yani. 54 gram ağırlığında olan bir fareden bahsediyoruz arkadaşlar. Ve içerisinde aynı zamanda batarya da var. Ve bu ürün arkadaşlar tam tamına 80 saat kablosuz olarak sizlere kullanım ömrü sizlere sunuyor arkadaşlar wireless ile, kablosuz olarak. DPI ise tam 26.000 DPI'ye sahip arkadaşlar. Ve aynı zamanda PIW 3395 sensörünü kullanıyor arkadaşlar. Ve gerçekten de en sağlam sensörlerden birisi olduğunu buradan size ifade etmeliyim. Ve bu ürünün tam tamına arkadaşlar 60 milyon tıklanma ömrü olduğunu buradan size ifade etmek istiyorum. Ne kadar fazla değil mi? Ve 6 farklı arkadaşlar tuş sayısına da sahip olduğunu buradan sizlere aktarmak istiyorum aynı zamanda. Ürünün içerisinde arkadaşlar gerçekten kullanışlı bir kablolama sistemi mevcut. Yani takıp çıkartıp istediğinizde 80 saate varan, artık 7/24 oynuyorsanız size neredeyse 4 gün boyunca gidecek bir batarya süresinden bahsediyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar aynı zamanda ürünün içerisinde eğer siyah skatezleri kullanmak istemiyorsanız Monster Notebook'un yanında verdiği beyaz stickerları ve aynı zamanda etiketleri de kullanabiliyorsunuz ve bu da ürüne çok güzel bir anlam katıyor ve estetik olarak çok daha güzel durmasını sağladığını buradan size belirtmek istiyorum arkadaşlar. Ve aynı zamanda bağlantıyı daha da kısa tutmak için, yani kısaca anlayacağınız bağlantı şebekesini, yani Wi-Fi'ni daha da kısa tutmak üzere, yani bağlantı sorunu neredeyse sıfıra indirmek üzere bir adet yanında çoğaltıcı da mevcut olduğunu buradan size aktarmak istiyorum arkadaşlar. Ve burada gördüğünüz üzere direkt kendi USB alıcısı ise hemen içerisinde gömülü olduğunu buradan size ifade etmek istiyorum derken de şu an düştü zaten. Ve arkadaşlar bu alıcıyı aynı zamanda çıkarttığınızda ağırlık daha da fazla azalıyor aslında. 3 gram 4 gram azalabiliyor. Ve böylelikle bu fare neredeyse 50 grama kadar düşüyor arkadaşlar. Evet, burada ise gördüğünüz üzere kablosuyla birlikte oldukça uzun, yaklaşık olarak 2 metrelik bir kablosuyla birlikte bizleri karşılıyor ürün arkadaşlar. Ve artık her ürünün Type-C olması, Type-C sokete sahip olması beni gerçekten çok mutlu ediyor. Bütün ürünlerde artık tek tip soket kullanımı olması gerçekten takdire şayan. Ürünü daha farklı bir şekilde modifikasyon gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar ve bu da gerçekten çok güzel bir seçeneklerden birisi olduğunu buradan size ifade etmek istiyorum. Yani Monster Notebook bu ürünü kişiselleştirebilmeniz için elinden gelene her şeyi yapmış ve size daha ne sunabilir, yani daha ne sunsun. Aynı zamanda arkadaşlar ürün içerisinde 300 miliamperlik bir bataryaya sahip olduğunu buradan sizlere ifade etmem gerekiyor. Renk seçeneğini seçmek için Monster Notebook üzerinden ürünün web sitesine ulaşarak kendi yazılımını indirip istediğiniz şekilde ürünü renklendirebilirsiniz arkadaşlar. Ve 16.8 milyon renk seçeneğine sahip olduğunu buradan sizlere aktarmak istiyorum. Evet, hadi gelin şimdi sizlerle birlikte biraz bu fareyi Counter Strike'da deneyelim.
Gerçekten bu ürünün ne kadar güzel bir ürün olduğunu sizler de gördünüz. Güzel headshotlar aldık. Gerçekten güzel bir ürün. Arkadaşlar bu ürün gerçekten fiyat performans ürünü olarak size söyleyebilirim ve hafiflik olmakla birlikte. Ve bu ürünün şu an arkadaşlar 2300 ila 2500 arasında değişken bir fiyat etiketine sahip olduğunu buradan sizlere aktarmak istiyorum ve tam da bir fiyat performans ürünü buradan olduğunu sizlere aktarmak istiyorum. Ve 2 yılda Monster Notebook teknik servis desteğine de sahip olduğunu buradan sizlere ifade edelim arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Monster Notebook'un Pusat serisinden olan Ghost Pro kablosuz beyaz wireless oyuncu faresini sizlerle birlikte inceledik. Yepyeni bir videoda daha görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.